Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuz bugün fanıyla birlikte muhteşem bir fotoğraf çektirdi ve sevenleriyle paylaştı. Tabii ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan sık sık haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.